Kiko'nun bu dört yüz beş numaralı ruju gerçekten çok güzel. Yani bayılıyorum buna. Tam böyle şu an dudağımda da bu var. Gül kurusu bir rengi var. Ve bunun dışını da Emily iki yüz üç ile çerçeveliyorum. İkisi de çok güzel oluyor yani bence. Öyle tavsiye etmek istedim. Eğer böyle gül kurusu, işte nude renkleri, dudakta hani öyle duran, e, bir ruj arıyorsanız bu iki combo çok güzel gerçekten. Bir de geçen, e, şu şeyi aldım. Dudak lip balmı. Bu da çok güzel. Kreminin ve böyle yerli bir marka bu arada. Bunun da rengi böyle şeffaf gibi, çok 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 az bir pembelik var bunun renginde ama aşırı böyle parlak gösteren bir gloss. Ucu böyle aplikatörü bu şekilde. Çok güzel. Bakın bunu süreceğim. <laughs> Şimdi kendime bir me time yapmak istedim. Ee, biraz YouTube'dan bir şeyler izliyorum ve kitap okuyorum. O şekilde bir gün kendime de böyle badem sütlü bir latte aldım.
Kredi kartı.
Normalde ben sabah arabayla geldim. Ama, eee, böyle anlık bir plan gelişti. Bir arkadaşımla buluşmaya gideceğim şimdi. Metroda daha yakın olacağı için gideceğim yer de böyle metro dibi bir yer. O yüzden metro ile gitmeye karar verdim. Öyle hava o kadar sıcak ki gerçekten yandım piştim yani. Şimdi metro bekliyorum.
Bırakma kendini, hadi gel yaslan bana. Yanımda değilsen İstanbul ne Ankara. Dalgalara direndim, bilmem neye güvendim. Bir damla su dökmem, tüm dünya alev alsa da. Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana.
Böyle. Tuzunu ekledim, karıştıracağım. Annem kendi sarmasını sarıyor. Ben de buraya e, içime hazırladığım vişne var ve yaprağım. Yaprağı saracağım, içine koyacağım. İşte e, bir de içine vişneden ekleyeceğim. Sonra da pişireceğim. Böyle. Ve tabii ki yaprak dökümü eşliğinde. <laughs>
Gösterme kendini, hadi gel saklan bana. Ben hiçbir yerdeyim, ne evde ne bankada. Hainlere direndim, pisliklere gülerdim. Elinizden su içmem, ruhum tuza batsa da.